Arkadaşlar, çağdaş dostlar, çok şanslıyım. Bugün burada olabildiğim için. Bu bayrağı çok güzel devam ettiriyorsun. Ee, bütün Münster şu an Kuzey Ren-Vestfalya artık oldu. Her tarafta su var. Ee, hepsinin selamlarını size getirmek istedim bugün. Ama önemli olan Türkan hocamız çok başka bir kadındı. Hala on dört sene sonra ne kadar viral olduğunu görüyoruz. Çok çok e, her yönü e, dolu bir insandı. Ben bin dokuz yüz seksen iki senesinde küçük oğlumla tanışmadan önce ilk önce biz birbirimize aşık olduk. İlk önce Türkan Saylan'ı gördüm. Mavi Yolculuk arkadaşları, teyzelerim, halalarım sayesinde. Onun o kadar bilinçli, istekli, çağdaş Türkiye'ye, Ulu Önder Atatürk'ün yolunu devam etmesini, o kadar bilinçli olmasını, orada yaşadığım halde, Türkiye'yi uzaktan tanımadığım halde onun sayesinde öğrendim. Ve iki bin, bin dokuz yüz doksan altı senesinde onun isteği üzerine Almanya'daki bir çekirdek grubunu beraber Çağdaş Yaşamı kurabildik. Ve bin dokuz yüz doksan altı mıydı e, Ayşe'ciğim?
doksan yedi.
Siirt Pervari'de doksan yedide Kardeleller için başlatın dediği zaman hemen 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 başladık Ayşe sayesinde.
doksan yedi.
Ve bu kardeleller ne kadar güzel oldu. Yani evet, on yedi kızımızla başladık.
on yedi kızımız vardı o yıl. Sizin desteğinizle.
Çok az bir parayla başlayabildik ama neler oldu?
Evet ama şimdi evet.
Neler oldu? İyi ki bugünleri gördük.